Trump'ın yemin töreni başladı demiştik. Biden çiftini kapıda karşıladı. Trump ve Jill Biden, Joe Biden içeri girdiler. Beyaz Saray'da başkanlık odasında bir çay seremonisi yapılacak. Kendilerine bir çay ikram edecekler. Arkasından da törenin nasıl ilerleyeceğini hatırlatayım isterseniz. Şöyle ilerleyecek. Bu çay töreni bittikten sonra müzikal performans ve açılış konuşmaları için Amerikan Kongre binasının batı çimenliğinde bulunan ana etkinlik sahnesinde törenler var. Trump'ın ve Vance'in, yani başkan yardımcısının yemin töreninin yanı sıra başkanın önümüzdeki 4 yıl hedeflerini ortaya koyacağı açılış konuşması o sırada gerçekleşecek. Sonra önemli belgeleri imzalamak için Senato salonunun yakınındaki başkanlık odasına geçecek Trump ve sonra da kongre açılış törenleri ortak komitesi tarafından düzenlenen öğlen yemeğine katılacak. Bu tabii çok önemli bir yemek. Dünya liderleri, iş dünyası ve kendisinin kabinesini oluşturan dünyanın ilk trilyonerinin de olduğu bir büyük sermayedarların, servet sahiplerinin bulunduğu bir yemek. Dünyanın ilk trilyoneri, daha önce dünyada hiç trilyoner olmamış, Oxfam'ın raporundan alıntılıyorum. Dünyanın ilk trilyoneri Elon Musk olmak üzere. Elon Musk Trump'ın seçilmesini sağlayarak servetine servet kattı. Bugün de gene Bitcoin uçmuş vaziyette, kripto paralar uçmuş vaziyette. Trump Coin kendi coin'ini falan çıkarttı. Bambaşka yeni bir teknoloji oligarklarının, teknoloji feodalizminin dönemine giriyoruz. Ama biz Türkiye'de tabii gene Yunus idi, Hızır idi, öyle miydi, böyle miydi, ne oldu, o mu oldu, bu mu oldu falan bunları konuşuyoruz. Ne yazık ki ne kadar neresinden yakalarız bilmiyorum ama gerçekten de acayip bir döneme giriyoruz diyeyim ben size.